Arkadaşlar.
Merhabalar.
Arkadaşlar.
Biz bugün ne yapacağız?
Nene.
Deney.
Nene.
Sen nerede biliyorsun deney yapacağımı? Peki ne deney yapacağız?
Başka nene.
Başka deney. Aferin kızıma.
Başka nene.
Siz yapmayı bilecek misiniz?
A.
He, değil mi?
E.
Nasıl yapacaksın oğlum?
E.
Önce ben sana bir soru soracağım. Senin adın ne?
Mama da şey.
Mahmut HAZAL.
Mama da
Hayır, seninki Fatma HAZAL, değil mi?
Ay mama da şey.
Kız, kardeşininki de Mahmut KIZILTUĞ, değil mi?
Mama da şey.
Evet.
Değil mi?
Adınız neymiş sizin?
Bu mama da şey.
Mahmut KIZILTUĞ,
Mama da.
Fatma HAZAL, değil mi?
Mama bana.
Tamam. Hadi gel şimdi biz bir deney yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Önce ben bir arkadaşlara göstereyim nasıl yapacağımızı, tamam mı?
Tamam.
Sonra devam edeceğiz sizinle.
Tamam. Tamam.
Tamam. Hadi görüşürüz. Bir, bir sonraki şeyde devam ederiz, tamam mı? Arkadaşlar biz şimdi şu an bir deney yapacağız. Şu gördüğünüz mor lahanayla bir deney yapacağız. Renk değişimi yapıyormuş. Biz de bilmiyoruz. İlk deneyimini yapacağız. Bakalım nasıl olacak, gerçek mi? Şimdi ben ikiye böldüm. Hani şey olsun diye, bir tanesi zarar ziyan olmasın diye bir tanesini ikiye böldüm. Ay. Şimdi bu renk değişimi bak gördüğünüz gibi eğer görebiliyorsanız rengini vermeye başladı. Mavi olmaya başladı. Biraz kaynayacak bu böyle. Rengini verdikten sonra da bardağa koyacağız, bardaklara. Ondan sonra deneyimize devam edeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, lahanamız kaynadı. Mor lahanamız. Şimdi onu alacağız böyle içindekilerine. Sonra bardaklara koyacağız. Bakalım olacak mı, renk değiştirebilecek mi ya da yalan mı ya da gerçek mi bilmiyoruz, bakacağız. Şimdi videomu kapatayım. Bardaklara koyarken görüşürüz. Evet arkadaşlar, lahanamızı kaynattık.
Arkadaşlar.
Bakın görebiliyorsanız eğer böyle bir renk aldı.
Manda.
Ben şimdi bu kepçe yardımıyla bardaklara koyacağım. Bakalım nasıl olacak.
Anne yeşil çıktı.
Masmavi bir su aldı gördüğünüz gibi.
Ya
Hepsine birer kepçe koymamız yeterli herhalde. Ona da koyacağım.
Amına koy. Bu da kötü. Arkaya Ama. Arkadaşlar.
Evet, şimdi deneyimiz nasıl olacak Kızıltuğ, sen biliyor musun?
Nasıl?
Malzememizi önce bir sayalım, değil mi?
Ne?
Bak bu gördüğünüz gibi tuz, limon, şekeri hiç denememişlerdi.
Anne yanlış çıktı. Anne yanlış çıktı.
Biz deneyeceğiz bakalım nasıl bir hal alacak.
Anne yanlış çıktı burada.
Ve gördüğünüz sirke. Bakalım şimdi.
Anne bu yanlış çıktı.
Tamam kızım, tamam. Hadi Kızıltuğ sen bu limonu buna sık bakalım. Hadi nasıl renk değiştirecek. Sıkabilecek misin?
Ee, ama sen bebe.
Beraber mi sıkalım? Hadi gel. Elini çek. Heh, böyle tut tut tut. Ucundan tut. Ha.
Anne yanlış çıktı. Anne, anne ben dedim anne çıkacağım.
Wow, bak.
Anne ben.
Pembe bir renk aldı. Wow, çok güzel oldu.
Anne ben. Anne, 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 anne ben.
Değil mi Kızıltuğ? HAZAL sen de bu şekeri dök kızım. Hadi. Sen de bu şekeri buna koy. Bakalım biraz daha koy. Şeker tabii renk değiştirmedi. Zaten onu bir denemek amaçlı yapmıştık.
Düştü şaka şaka.
Gördüğünüz gibi şekerde hiçbir değişim olmadı.
Anne yanıma çıkıyorum.
Sen de Kızıltuğ bir kaşık sirke koyabilirsin oğlum şu önündeki bardağa.
Anne. Ne?
Buna. Buna bir kaşık e, tuz koyabilirsin.
Ne?
Tamam.
Kötü.
Karıştır, onu da karıştır. Tabii HAZAL dayanamadı, limonu sıktı içine. Olmadı değil mi? Bak o da renk değiştirmedi.
Ama ben çıktım.
Demek ki neymiş?
Anne, anne bak çıktım.
Aa, ama bak şekerin üzerine.
Anne bu çıktı.
HAZAL dur kızım, HAZAL dur kızım. Şekerin üzerine sıkılan renk sanki biraz daha böyle morumsu oldu gibi geldi bana.
Anne ben ne güneş çıktı.
Ya da sizin gözünüze nasıl gözüküyor bilmiyorum.
Anne.
Biri pembe, diğeri mor rengi oldu.
Anne çıktı. Anne bunu çıktı.
HAZAL bir de tuzlusuna koyabilir misin?
Anne.
Tuzlusu hangisiydi? Bu muydu oğlum?
Bunu. Anne bunu.
Ha, biraz da sirke koyalım bakalım tuzlusu nasıl olacak.
Düştü. Sıkıştı.
Wow, bak o da kırmızı renk aldı.
Anne bana koy bana. Anne bana koy. Anne bu da.
Değil mi? Kırmızı rengi aldı.
Anne Anne.
Dur bir de şuna bir koyalım. Tuzlusuna biraz da sirke koyalım.
Bacını ya. Anne bu da.
Wow, rengarenk renk rengarenk.
Anne. Anne. Anne bu da küçük bir şey ne?
Evet, rengarenk oldu değil mi? Bak bu orijinal rengimiz.
Anne. Anne.
Bak bu orijinal rengimiz mavi. Bu tuzlu sirkeli, bu şekerli sirkeli.
Anne bu sıkı ne sıkı?
Bu sade limonlu.
Anne bunu.
Değil mi? Bu da pardon şekerli olan buydu değil mi?
Anne. Anne. Anne bunu.
Bu da sade sirkeliydi herhalde.
Anne küçük.
Karıştırdık tabii bardakları. Durmadığınız için hiç durmuyorsunuz siz ya. Neden durmuyorsunuz siz ya?
Ben ben durdum.
Sen durdun mu? Hani hiç durmadın.
Durdum.
Hani bak şimdi bak bu pembe oldu. Değil mi? Şu pembenin bir ton açığı oldu değil mi?
Araba çıkmadık. Araba çıkmadık.
Kırmızı yine açık böyle ne bileyim değişik bir pembe rengi aldı. HAZAL yine tabii orijinal rengini yine bozacak. Bakalım nasıl olacak.
Tamam, biraz da sirke koyalım bakalım nasıl olacak. Bak ama bak sadece limonlu su gördüğünüz gibi mor renk aldı. HAZAL dur, HAZAL dur.
Başını ya. Bitti.
Şimdi bana bir kaşık ver, bir kaşık ver, bir onu üçünden hepsinden katalım bakalım. Biraz şeker koyalım.
Anne
Dur dur dur, biraz da tuz koyalım. Evet.
Ben döndüm.
Bakalım nasıl bir renk olacak ama değişen hiçbir şey olmadı.
Anne. Anne
Demek ki neymiş? Sadece tuz, sirke değil mi? Bir de limon yeterliymiş. Şekere gerek yokmuş değil mi?
Anne ne kokuyor?
Kötü mü kokuyor?
Ne kokuyor?
Kaynattığım için olmasın kızım.
Ee, kuşu kokuyor.
Allah Allah, çok kötü kokuyor.
Kokuyor.
Hadi, hadi videomuzu kapatalım mı?
Bye bye.
Bay bay HAZAL, bay bay yap.
Bye bye.
HAZAL.
Kapatacağım, bir şey yaptım.
Sen ne yaptın oğlum, bana bir söyle.
Bak.
Nasıl yaptın onları?
Dene.
Deney yaptın.
Evet yaptık.
Tamam. Tamam hadi. Hadi bay bay yapalım arkadaşlar. Videomuzu kapatalım.
Bye bye.
Bay bay, görüşürüz. HAZAL sen de bay bay yap. Bay bay yap kızım.
Bye bye.
Hadi öptüm. Bir de öpücük gönderin. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Bitti. Adamı anne.